Merhaba arkadaşlar. Bugün hiçbir şey yapmıyorum. Bugün ne tost, ne kumru, ne paket. Bugün burada oturdum. Sadece sizle biraz dertleşmek istiyorum. Ben aslında kimim? Ben kurye miyim? Bu YouTube kanalını neden açtım? Çok kısa kısa buraları geçmek istiyorum. Birkaç soru geldi. Merak ediyorlarmış, neden kuryelik yapıyorsun abi gibisinden, yapılabilecek o kadar çok meslek varken niye böyle zor bir meslek seçtin falan. Arkadaşlar öncelikle şunu söylemek istiyorum. Ben paket servis odaklı çalışıyorum ama aslında kurye değilim. Çalıştığımız dükkan benim kendi dükkanım. İki ortak çalışıyoruz. İçeride ortağım olan Mümin abi konulara benden daha hakim olduğu için o içeride duruyor. Ben de dışarıdaki dış hatlara bakıyorum. İşte kuryelik, paket falan. Bir de olduğumuz bölgede ben konum olarak daha hakim olduğum için böyle birbirimizi idare ediyoruz. Asıl benim demek istediğim, benim kurye olup olmamam çok da önemli değil arkadaşlar. Ben bu videoyu başlatırken kafamdaki düşünce şuydu. Şunu anlatmak istiyorum. YouTube'dan bir beklentim var mı? Çevremden çok soru geliyor bu konuyla alakalı. Benim YouTube'dan bir beklentim yok. Salak salak iş yapıyorsun diyen çok arkadaşımız da var. Yani arkadaşım var. Salak salak iş yaptığıma da inanmıyorum. YouTube benim için bir para kazanma aracı değil arkadaşlar. Benim hobi olarak video çekmeyi sevdiğim bir alan. Belki bundan 20-25 sene sonra Allah nasip eder ölmezsek kalırsak videolarımı izleyip gençliğimi görmek istiyorum. Neler yapmışım bunu öğrenmek istiyorum, bunu görmek istiyorum gibi gibi. Yoksa YouTube'dan bir beklentim yok. Diğer bir soru da şu dostlarım, yaptığın işten para kazanıyor musun? Yani fastfood sektöründe para kazanıyor musun? Arkadaşlar ben para kazanmadığım hiçbir işi yapmam. Bu bir gerçek. Ne kadar para kazanıyorsun, ne yapıyorsun gibi gibi bir dünya sorular geliyor. Normal bir işçinin kazandığı kadar para kazanıyorum. Bu pandemi döneminde mesela baya bir diplere indi. İşte pandemiden önce okullar açıkken zirvelerdeydik. Yani tam bir rakam veremem. Esnaflık arkadaşlar bu. Yeri geldi aylık 10 bin lira da kazandığım oldu. Yeri geldi hiç para kazanamadığım da oldu. Ama şu an ortalaması yani normal bir asgari ücretle çalışan vatandaşların kazandığı kadar bir para kazanıyoruz. Fazla da bir para kazanmıyoruz. Benim YouTube'daki amaçlarımdan bir tanesi de bu. Hani insanlarla sürekli bir diyalogda olmayı seviyorum. Hobi amaçlı yapmayı seviyorum. İşte ne bileyim bazı arkadaşlar vardır kahvede arkadaşlarıyla okey oynamayı sever. Kimi adam vardır bilardo oynamayı sever. Kimisi arabaları sever. Kimisi motosikletleri sever. Ya ben de böyle bilgisayar ortamında sanal videolarla uğraşmayı seviyorum. Video çekmeyi seviyorum. Bu. Çok boş işler diyen çok insan var. Bunlara gerçekten çok kırılıyorum. Özellikle benim yakın çevremde var. Bu videoyu izleyenlerden de eminim ki vardır.
Gün gelecek ki nasıl yaptın diye soracaklar. Bakın bunu da çok büyük iddia ediyorum. O yüzden kimin ne dediğini çok da umursamayın. Buradan YouTube'da video çekmek isteyip de cesaret edemeyen çok arkadaşın olduğuna eminim. Cesaret edemeyecek hiçbir şey yok arkadaşlar. Kapatın gözünüzü, çekin. Kimin ne dediği umurunuzda dahi olmasın. Hiç önemsemeyin, umursamayın. Siz yapmak istediğiniz işe odaklanın. Videolarınızı çekin. Varsın sizinle dalga geçsinler. Varsın salak salak işlerle uğraşıyorsun desinler. Bu arada şuna çok dikkat ettim. Videonun başından beri salak salak işler diyorum. Bunu benim kafama kim soktuysa Allah onun da <laughs> belasını versin. Şaka şaka, kimsenin belasını vermesin. Bela okumuyoruz burada. Ama insanlar bazen farkında olmadan çok kırıcı olabiliyorlar. Neden? Hiçbir vasfı, hiçbir olur yönü olmayan insan senin yaptığın işe yorum yaptığı zaman sen ister istemez sinirleniyorsun. Hepimiz insanız arkadaşlar. Hepimizin doğasında yorum yapma isteği olabilir. Hepimizin doğasında bir şeylere burnumuzu sokma isteği olabilir. Ama bazen bazı insanlar hadlerini aşıyorlar. Yorum yapabilirler. Bunu söyleyebilirler. Yorumlarını, fikirlerini tabii ki belli edebilirler. Ama bunu insanları kırmadan, insanların vaktiyle oynamadan, çok sert eleştirmeden yapabilirler. Yoksa benim YouTube'da para kazanıp kazanmamam kimsenin umrunda olmaz. Zaten baştan beri de söylüyorum. Para kazanma gibi bir olayım yok. Böyle bir durumum yok. Çünkü ben para kazanıyorum. Şu an kamerayı tutan eşim de çalışıyor. Onun da işi gücü var. Ya para kazanıyoruz. Evimizi geçindiriyoruz. Kimseye muhtaç değiliz. Ailemiz sağ, anamız sağ, babamız sağ, sağlığımız yerinde, neşemiz düzgün. Ama tek bir şey söylemek istiyorum. Bunu da böyle bir dipnot olarak görebilirsiniz. Bugün bana bu salak salak işlerle uğraşıyorsun diyenler yarın öbür gün bana nasıl yaptın diye soracaklar. Buna da eminim. Çünkü ben YouTube'un şu algoritmasını anladım dostlarım. Algoritma şu. Sen pes etme. Bir zaman illaki öne çıkacaksın. Zaten kalkıp da benim burada bir fenomen olma gibi bir durumum yok. Hani şu an Türkiye'de en çok bilinen YouTube, tanınan YouTuber kim? Enes Batur. Kalkıp da bir Enes Batur olmak istemiyorum. Veya kalkıp da ne bileyim yüz binlerce aboneye de hitap etmek istemiyorum. Ben burada 50 kişi olayım ama 50 kişiye derdimi anlatabileyim. Veya yolda 50 kişiyi gördüğüm zaman selamlaşabileyim. Benim amacım burada bu. İsteğim burada bu. Dediğim gibi YouTube'daki para en son planım. Kesinlikle parayla alakalı bir durum yok. Buradan bu soruyu bana yüzüme soramayıp da cesaret edemeyenler var içimizde. Bunu da biliyorum yakın çevremden yani. Onlar da buradan izlesin. Demek istediklerimi anlarlar. Şimdilik kendinize iyi bakın arkadaşlar. Dikkat edin. Eğer ki gerçekten videoları beğeniyorsanız abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Bay bay.